Ekonomik durumundan memnun musun? Kendini finansal anlamda özgür hissediyor musun? Büyük ihtimalle iki soruya da verdiğin cevap hayır. Aksi halde yollarımız kesişmiyor olurdu. Peki bu sorulara evet yanıtını verebilmemiz için ne yapmamız lazım? Cevabı bu videoda. Önce intro gelsin, sen de çayını kahveni al, öğrenme moduna geç. Başlıyoruz. Sonda söyleyeceğimi başta söyleyeceğim. Bu iki soruya da evet cevabını verebilmemiz için yatırım yapmamız lazım. Peki yatırım nedir ve neden yatırım yapmalıyız? Yatırım en temel haliyle menkul kıymetlerin, menkul kıymetler ifadesini çok duyduğunuza eminim. Bir hukukçu olarak da size menkul ve gayrimenkul farkını çok kısa, çok basit, çok özet haliyle anlatmak isterim. Çünkü menkul kıymetleri anlamak için önce menkul ne demek bunu anlamamız lazım. Menkul taşınabilir demek. Yani gayri menkulün, yani taşınmazın tersi. Bir hukukçu olarak gayrimenkul nelerdir, neleri içerir şuraya koydum. Fazla vaktinizi almamak için bunları şu an size ayrıntılı açıklamıyorum. Yatırımın herkes için çeşitli amaçları var elbette. Bence en çekirdek haliyle paramızı enflasyona karşı ezdirmemek ve geleceğimiz için bir servet oluşturmak. Yani günden güne alım gücümüzü artırmak. Ekonomide bence en önemli ölçüt alım gücü. Çok net ifade edebilirim. Hepimiz parayı alım gücümüzü artırabilmek, yani yarınlarımızda bugün aldığımızdan daha fazlasını alabilmek için kazanıyoruz. Öyle değil mi? Düşünün güzel insanlar. Belki de çoğunuz sevmediğiniz bir işte, sevmediğiniz çalışma arkadaşlarınızla mesai tüketiyorsunuz. Ve yine muhtemelen çoğunuz bu işte çalışmak zorunda. Sabahın köründe kalkıp, erkenden yollara düşüp, hiç sevmediğin çalışma arkadaşlarınla, sevmediğin yöneticilerinle, sürekli saate bakıp, mesainin bitmesini kovalayıp, yüreğin darala sıkıla çalışmaktan yorulmadın mı? Beni iyi dinle. Bunun tam tersi bir senaryoda mümkün değil mi? Elbette. Fakat ne kadar? Hangimiz buna sahibiz? Soru işareti. Yani çok sevdiğiniz çalışma arkadaşlarıyla, çok sevdiğiniz yöneticilerle çok mutlu olduğunuz bir işiniz olduğunu hayal edin. Umarım kanalı izleyen birçok izleyicinin durumu bu şekildedir ama sanmıyorum. Aksi takdirde bu videoyu izliyor olmazdım diye düşünüyorum. Zaten finansal anlamda özgür olmuş insanların şu an bu videoyu izlediğini düşünmüyorum. Kanalıma da muhtemelen denk gelmeyeceklerdir. Ben yüreği darala sıkıla işe gidenlerin, hiç sevmediği çalışma arkadaşlarıyla, hiç sevmediği yöneticilerle aynı işte çalışmak zorunda olan insanların Yüreklerine bir nebze su serpmek, yarınlara daha da umutlu bakabilmelerini sağlamak amacıyla bu kanalı kurdum. Ve bu konuda sizlere yardımcı olmak ve öğrendiklerimi size de öğretmek istiyorum. Bunun için can atıyorum, inanın. Bunu yaparken de safsatalarla, içi boş doldurulmamış bilgilerle ya da hemen sönecek bir içi boş motivasyonla değil, gerçekten ayakları yere sağlam basan ve kanıtlanmış bilgilerle, hiç teknik, taktik bilgiler içermeden böyle grafikler, şekiller, efendim bugün Borsa İstanbul güne kapanışla eksiyle başladı falan demeden Ayşe teyzenin, Mahmut amcanın anlayabileceği şekilde sizlere anlatmak, aktarmak istiyorum. Bu yolda birlikte sizinle yol yürümek istiyorum. Bizler kendi işimizin sahibi olmadığımız müddetçe hep bir başkasının işini sahiplenerek iş yaşamımızı sürdürüyoruz. Ben de bu zinciri bir nebze de olsa kırabilmek, yarınlara daha umutlu bakabilmek, kendimizi finansal anlamda özgür hissedebilmemiz adına neler yapabiliriz bunları anlatabilmek için bu kanalı kurdum. İşin özü şu. Bu kanalı dinleyen şu an sen, yani güzel insan. En önce şunu anlamanı istiyorum. Kendimize daha kaliteli vakit ayırabilmek için finansal özgürlüğümüzü kazanmamız lazım. Finansal özgürlüğü de kazanabilmemizin inan bana, inan bana tek yolu doğru yatırım yapmak. Hayatın güzelliklerini doyasıya yaşamak. Kendimize daha kaliteli vakit ayırabilmek için finansal özgürlüğe ulaşmamız şart. Tam anlamıyla ulaşamasak bile bunu bir nebze, bir ucundan kıyısından yakalamamız şart güzel arkadaşım. Abim, ablam, şu an beni kim izliyorsa, kim dinliyorsa bu videoda bunu yapmamız şart. Bunun için de yatırım yapmalıyız. Ancak doğru yatırımlar yaparak finansal özgürlüğümüze ulaşabiliriz. Kaldı ki henüz biz kendi ülkemizi bile doğru dürüst gezemedik ya. Hani videolarda ya da başka yerlerde elin turisti diye bahsedilen o insan var ya, ya da dışarıdaki gurbetçilerimiz cennet vatan, cennet vatan diyenler ya da işte o elin turisti ülkemize gelip işte your country is so beautiful falan diye böyle böyle anlatıyorlar ya. Ya düşünün, düşünün, biz bunu daha yaşayamadık. Bir Kapadokya'yı görmedik, bir Karadeniz'i görmedik, bir Ege'nin güzelliklerine varmadık, Güneydoğu Anadolu'yu gezmedik. Bilmiyoruz neler var. İç Anadolu'nun güzelliklerine varamadık. Marmara'yı, o güzel kıyılarımızı, sahili gezemedik ya, yapamadık bunu bile. Kimimizin yaşı genç, kimimizin parası yok, kimimizin de ne bileyim imkanı yok ya da başka yükümlülükler var. Biz bunu yapamamış bir toplumun çocuklarıyız. Doğru değil mi? Hah, işte biz de o ecnebilerin, işte ne bileyim gavurların ya da işte artık ne diyorsanız yabancıların, o turistlerin ya da işte gurbette yaşayan o güzel insanlarımızın Dediklerini söyleyebilmek için, bu ülkenin gerçekten cennet vatan olduğunu fark edebilmemiz için yatırım yapmalıyız. Bunu gerçekten yapmalıyız. Çünkü inanın bana, insan kafasında para hesabı yapmadan şuradan şuraya gitmez, biliyor musunuz? Bunu tüm samimiyetimle söylüyorum ve gerçekten dışa vurmasanız da bilinçaltımız bunu işliyor. Yatırımın son ve bu videoda bahsetmek istediğim diğer bir amacı ise çalışamayacağımız ya da insani varlığımız gereği çalışmak istemeyeceğimiz, canımızın çalışmak istemeyeceği o yaşlara geldiğimizde finansal özgürlüğümüz sayesinde, yani gençken ya da genç olduğumuz yaşlarda, daha önceki yaşlarda elde ettiğimiz finansal özgürlükle bu yolu inşa edip yaptığımız fedakarlıklar sayesinde elde ettiğimiz finansal özgürlüğümüz sayesinde hayatımızı kimseye muhtaç olmadan idame ettirebilmek. Emeklilik sistemi çöküyor arkadaşlar. Uyanın, uyanın, lütfen uyanın. Şu an en düşük asgari ücret 17.002 TL. En düşük emekli ücreti kaç? 10.000 TL. Yani arada 7.000 liralık fark var. Size çok basit, boğmadan, sizi sıkmadan çok basit bir istatistik vereceğim durumu anlayabilmeniz için. 2003 yılında işçi emekli maaşının asgari ücreti oranı ne kadardı biliyor musunuz? 1.47. Yani işçi emeklisi asgari ücretten %47 daha fazla maaş alıyordu, biliyor musunuz? Yani 100 lira olduğunu varsayın asgari ücretin, işçi emeklisinin emekli maaşı 147 liraydı. 2023 yılında bu oran 0.71'e indi, biliyor musunuz? 2024 yılında ise hatta 0.61. Yani 0.61. Bu ne demek? 100 lira olan asgari ücret karşısında işçi emeklisinin aldığı para ne kadar biliyor musunuz? 61 TL. Şimdi daha da somutlaştıracağım. Yani 2003'e kıyasla basit bir matematik hesabı yaparsak %88 oranında emekli maaşı asgari ücrete karşı erimiş. İnanabiliyor musunuz? Erimiş ve bu katlanarak her yıl artıyor. Çünkü neden? Ortalama insan ömrü uzadı. Geleneksel emeklilik sistemleri çöktü. Bunu hepimizin kabul etmesi lazım. Bu sebeple eskiye nazaran hiç olmadığı kadar birikim ve doğru yatırım yapmamız lazım aslında. Neden biliyor musunuz? Çünkü kimin bu dünyadan ne zaman gideceğini kimse bilmiyor. Fakat tıbben kanıtlanmış bir şey var ki o da ortalama ömür uzuyor arkadaşlar. Dolayısıyla 50 yaşımıza geldiğimizde, 60 yaşımıza geldiğimizde, 65 yaşımıza geldiğimizde şu an içinizden şunu geçiriyor olabilirsiniz. O yaşlarda kim öle kim kala. Haklı da olabilirsiniz. Fakat ben size sadece bir bakış açısı kazandırmak istiyorum. O yaşlara geldiğinizde ve hepiniz umarım uzun ve güzel bir ömrünüz olur. 90 yaşında vefat ettiğinizi düşünün. Arada 35 sene var, 30 sene var. Bu 30 sene ne yapacaksınız? Çalışamıyorsunuz da, gücünüz yok artık. Dolayısıyla finansal özgürlüğünüzü şu anda ilmek ilmek döşeyerek kazanmak zorundasınız. Aksi takdirde Şu an maalesef işte kafelerde işte gençlerin çalıştığı işte alt meslek grupları diye tabir edilen o hizmet sınıflarında maalesef sen güzel kardeşim, sen ileri yaşlı abim, sen ileri yaşlı ablam veya sen şu an güzel kardeşim, ileriki yaşlarında sen çalışmak zorunda kalacaksın. İnan bana çalışmak zorunda kalacaksın çünkü aldığın emekli aylığı yetmeyecek. İnan bana yetmeyecek. Vallahi de yetmeyecek, billahi de yetmeyecek ya. Şunu dediğini duyar gibiyim. İyi güzel hoş anlatıyorsun da güzel kardeşim. Zaten 3 günlük dünya. Kazandığımız şu an varken yiyelim. Yarınlara kim öle kim kala. Zaten dişten tırnaktan artırsak artırsak 3 kuruş para arttırıyoruz. Bu küçük yatırımlarla, küçük paralarla nasıl yatırım yapacağız? Nereye varabiliriz? Çok da haklısın. Ama sana bir şey söyleyeceğim. İnan bana, hiç merak etme. Bu kanalı takip et. Bu kanalda sana bunların hepsini adım adım tek tek anlatacağım. Ve bunu nasıl yapacağım biliyor musun? Biraz önce de söyledim. Hiçbir teknik bilgiye girmeden, böyle sıkıcı sıkıcı grafikler vermeden, üstün körü anlatmadan tek tek sokaktaki her insanın anlayabileceği cinsten sana bunu anlatacağım. Bunun garantisini veya bunun teminatını da sana nasıl verebilirim biliyor musun? Çünkü ben de senin gibi biriyim. Ben de bu işin eğitimini almadım. Ben hukukçuyum. Videoda da ifade ettim. Fakat bu işi hobiden de öteye götürmeye çalışıyorum. Çünkü hem kendimin hem ailemin de finansal özgürlüğünü kazanabilmek için ve bu yolda öğrendiklerimi sana bütün şeffaflığıyla işte bu kanalda bedavaya anlatacağım. Otur dinle. Daha ne diyeyim? İşte doğru yatırım nasıl yapılır, doğru yatırım nedir veya yatırım alışkanlığını nasıl kazanabiliriz? Bir sonraki videonun konusu da tam olarak bu olacak. Beni takip etmeye devam et. Güzel bir yol yürüyeceğimize eminim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Videoyu kapatırken şunu söylemek istiyorum. Unutmayın, ben de sizden biriyim. Video çekiyorum abi. Evet. <laughs> Eyvallah, sağ ol abi. <laughs>